Sonic Super bir tier list izliyor. Emo Bey. Emo Bey. Burada ne? Ne? Oha. Ama gerçekten güçsüz ya. Her videolarda <laughs> video dönemine göre güçlüydü. Ya artık zaten Titan T V'den bile güçsüz kalıyor. Çok güçsüz kalıyor ya. Dönemine göre yazmayı unuttum. Kendi dönemine göre güçlüydü çünkü. Ha, izleyen var mı? İzleyen gene yok. İzleyen var gene yok.
Var bir tane bile.
İzleyen gene yok. İzleyen gene yok.
Var bir tane bile.
İzleyen gene yok. İzleyen gene yok.
Var bir tane bile.
İzleyen gene yok. İzleyen gene yok.
Var bir tane bile.
İzleyen gene yok. İzleyen gene yok.
Var bir tane bile.
İzleyen gene yok. İzleyen gene yok.
Var.
İzleyen. on dokuz abone. on dokuz abone kaldı. on dokuz abone kaldı. on dokuz. on dokuz kaldı. Oy. üç hafta önce. Bakayım buna bakmış mı? Ya şey demişti ya. Ya hani FNAF Sonic buna bakmıştı. Ya FNAF Sonic buna bakmıştı. Baktım dedi. Baktıysa yorum atmak zorunda mı? Birazcık şey olabilir. Gerizekalı olabilir. Birisi geldiyse mesela artık yorum atayım da göreyim, içeri açtım çünkü. Cristiano Ronaldo'dan mesaj. Demiş. Çok anlamlı bir kelime söylemiş. Animasyon versus Roblox. Ne? Ülkeyi tahmin et. Ç alt N. Ülkemiz Ç alt N'ymiş.
Birisi gelsin de bir. Birisi gelsin de bir. Polen ne oğlum? Uğur Böceği serisinde bile yok. Bir de ona sen tilki keti mi veriyorsun? Ne? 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 Abi ne yapıyorlar bunu? Sen ne yapıyorsun? Bu tip ne? Bu tip ne? Bu YouTuber'ların hep böyle YouTuber'ların hepsi neden böyle yüzünü gösteren YouTuber'ların hepsi böyle tipler veriyor? Bu tip ne? Bu tip ne? Bu tip ne? Bu ne? Bu ne aga? Bon speedrun. Neden bana? Ferit çok kötü şeyler üretiyor. Özellikle Bor Boralo. Yani Boralo. Boralo'dan nefret ederim. İğrendim. Boralo da neymiş? Boralo yerine ne izleyeyim biliyor musunuz? Ne vardı lan? Ne var lan? Aklımda bir şey yok. Heh, durun. Eşref Rüya izleyin. Daha mantıklı. Ben izlemiyorum ama bence siz bence seversiniz ya. Çünkü P M, P M P çok güzel animasyon yapıyor. Sürekli P M P diyorum şuna. Bayağı iyi animasyonları var şu kızın. Acilde mafya kovusu. Ne oluyor adama? Ne oluyor oğlum adama? Adama ne oluyor? Adam ölüyor. Adam ölüyor. Kaiser iyidir ya. Ama Kaiser'in oynadığı oyun ne? Bu ne Kaiser? Bu ne Kaiser? Ben hiç chat'e bakmadım. Çünkü chat'te bir şey yok.
Hadi biraz doksan iki. İki gün önce atmış. İmo Bey yeni video atmış. Mix trick of it biz speed up up. Ne anlatıyor lan bu? Leyla kötü birisi oluyor. Zonix, Zonix Kraken olacak beşi atmış mıdır? Atmış mıdır? Baba Piro atmış ya. Ya bugün baktım ya. Daha bugün baktım. Ya Doniya, niya, doniya, niya. Özüreyim. Kral kim olacaktan sonra beşinci bölümden önce bugün saat on sekizde farklı bir video gelecek. Hani farklı bir video? Hani? Ha bu video son attığı video diyor. Ey dostum, Sonic kalanındasın. Oyunlardan nefret ederim diyor. on yıldır böyle. Galiba. Evet, bir yıldır böyleymiş. Onun bloğu Telotika benimki betonmuş. Bu ne oğlum? Hiç sevmem, adını bile hatırlamıyorum. Şu bak.
Bu arada hanginizin
Bunu değil, bunu severim. Eymen oyunda değil. Eymen oyunda iyidir de. Şurada gördüğümüz, şurada hangisi? Ha, bu videodaki. <laughs> Üstüne bak, böyle tıklıyorum şu anda. Üç tık nokta üstündeki. O videodaki karakter çok hiç sevmemişti. En kötüsü. En kötü spacı. Spa dedim. Spacı. Wow, Zonix iki. Ha doğru. O dur dur. Bu sa o o e o. Dur dur. Ani kanalıma odaklanmalıyım.
Sesim neden
Merhaba, ben Zonix.
böyle?
Hoş geldiniz. Bu videoyu çekmeli miyim ya?
Çekmelisin.
Hayır. Neyse, madem başladık.
Neyse ben bunu izlemiştim. Gerek yok izlememe. Giren var mı bu arada, yoksa benim chat mi bozuk? Giren var mı bu arada, yoksa benim chat mi bozuk? Giren var mı bu arada, yoksa benim chat... Lütfen bozukma. Lütfen bozulma. Ya gir gir derdi. Gireyim. Peki be. <coughs> Burada girilmiyor. Ha dur. Bu videoya girilmiyor. Bir gariplik var. Burada bir gizem var. Bu arada nedense birazcık birazcık Watchman of Doom fanı oldum. Adam çok iyi ya. Ne oluyor? Oy. Watchman of Doom test animasyon. Bunu izlemem lazım. Oha! Oha! Adam. Uy! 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 Oha! Adam dafuk. Adam dafuğa dönüşmüş. Adam dafuk. Bildiğin çok iyi yapıyor. S F M'den mi yapıyor yoksa? Bu ne? Dur dur. Ben onun kardeşini yanlış mı gördüm? Animasyon değil. Film ve artık Alex'e. Oha! Animasyona bak. Bence ben şu dört seksen çıkınca ona tepki videosu yapayım. Yani herkes biliyor. Bir tane video bu tepki alırım sadece. Artık <coughs> animasyona bak. Bir de ama Titan T V Man'in modeli yanlış olmuş. T V Man'in modeli yanlış olmuş. Ben o kadar iyi tanıyorum ki yanlış olduğunu ilk gördüğümde anladım. Kafası yanlış. Dur dur. Kafası göster. Kafasını göstermem lazım. Kafasını göstermem lazım. Bu kafası ya dur. İki dakika şöyle dur. Bir dur. Bir dur iki dakika. Ha dur. Kafaya bak. Bu nasıl kafa? Saçını üçe vurmuş galiba. Bu nasıl Titan T V Man? Bu ne? Neyse adamın animasyonu süper. Bir de bu ışınlanma nedir?
Ama dakika değil mi? Bu nasıl vuruşum ya? Yok oluyor. Düzgün olduğunu <coughs> Adam da bırakmamış. Hızlı video. Hızlı video. Çok net bir cevap verdi şu anda şu T T V. Şu T T V değil, o dedi. Çok doğru. Adam falan çok iyi edit yapıyor ya. Adamın editi mük. Adamın editi mük. Mükemmel. Mükemmel. O da şunu izleyin. Çok iyi. İzlememiştim ben. İzlemedim. Çok iyi. Ben yanlışlıkla birazcık ileri sardım galiba. Ben çok ileri sardım. Kardeşim. Sıfır bu kadar güçlü mü oluyor? Hayır diye düşünmüştüm.